Bu kombinin içinde böblör odası. Bu alev bu şekilde yandığında derece aşağı yukarı 45'i buluyor. Bunu daha düşürebilirsin.
Bana gel.
Eğer bu şekilde değiştirirsen burada ayar düğmesini, burada kontrol ayar noktası var. Şu şekil yaparsan buradaki alevin yüksek çıktığını anlarsın orada. Normalde bu şekil. Şimdi sıcak suyu açtığından dolayı, bakımı da düzgün bu hale temiz yapıldığından dolayı alev artışını görebiliyorsun. Burada şimdi petek duracak, sıcak su devreye giriyor. Burada yakından baktığınızda vurup yanıp sönmesi lazım.
Onu bana 76.
Bunu bak kapattı arkadaş bunu. Şimdi petek konumuna geçiyor. Hemen burada alev alacak, söndü. Tekrar devreye girecek şimdi. Bekliyoruz bir dakika. Yanmadı. Şurada yaz konumuna getirdin. Yaz konumunda çalışıyor ama. Petek çalışıyor ama devreye girmiyor. Bunu çevirdin. Kombi devreye giriyor. Yani bir şekilde resetleme yapman gerekiyor. Bu bizim firmamızın genel müdürü Murat Bey. Murat Bey, bu kombi hakkında neler diyorsun? Kendisi kombi mücidi zaten. Söyle bir şey söyle.
Yani ne söyleyeyim? <laughs> Eline sağlık.
Nasıl buldunuz?
Evet, güzel buldum. Çalışma güzel.
Murat Bey maske konusunda çok dikkatli, titiz bir abimizdir.